Kayıt bir. on Ağustos bin dokuz yüz doksan beş. Eh, şu an hala korkuyorum. F S X adlı, adlı bir şey, bir canlı aslında kötü bir amaçla yaratılmadı. O dünyayı kurtarmak için yaratıldı. Her şey iyi gidiyordu. Fakat Tikis yaratıldığında ve bir kimyasal üstlerine düştüğünde garip şeyler oldu. Hiç anlamamıştık. Bir anda sardırmaya başladılar. Hepimizi öldürmeye çalıştılar. Ben daha fazla dayanamadım ve oradan kaçtım. Ama çok rahat değilim hala. Sanki şu an arkam daralmış gibi hissediyorum. Kayıt sonu.